Sen böyle mi oynuyorsun Emirhan şimdi oyunu?
Evet.
Çok kötü.
Ben böyle adam vuruyorum. Düşün yani sen seviyeyi.
Böyle oyun oynanmaz.
10 numarada oynanır kardeşim.
4-3 olmadan CS oynanmaz abi, yok. Hı, geldim. <clears throat> Bu oyun ne mo?
Nasıl yani?
Oğlum böyle oyun nasıl oynuyorsun ya? Çok kötü. Hadi bakalım Emirhan. İlk el küçük bir aksilik oldu.
Aynen öyle.
Küçük bir aksilik yaşadım. Adamlar bomba attı.
Ya siktir git Kaya, ananı bak şimdi sik tövbe.
O ne kanka? Emirhan adamlara vur ya birazcık.
Lan arkası dönük pompayla sıktım. Salak kanka ya.
Pencereden git yine, pencereden git. Körüm. Kanka hadi Emirhan, hadi lütfen artık yap. Pompalısı var adamın. Yakına girme, yakına girme, yakına girme.
Kardeşim.
Abi çok kötüsün, çok.
Aa! Kardeşim dur, oyunum dondu. Senin haberin yok.
Çık gözüm çık.
Senin haberin yok. Sal bana ya, sen oynamaya git bilmiyorsun git. Ha, tut bir yere.
Allah'ım daha kötüsünü görmedim. Sağ alt, arkan gelecek, arkan gelecek. Biri pencere, kaçtım pencerede. Burada pencerede. Pencerede. Tamam, bomba sende. Çok güzel flash.
Al onu bana at.
Al şunu, ver bana AK'yi.
Sırf video diyorsun diye ya AK veriyorum, yoksa vermem.
<laughs> Aynen.
Flash'la abi. Şey sisle.
Oğlum 16'ya 9 çok garibime gitti şu an var ya. Böyle oynayamam ya.
Abi yok, benim bu adamlarla işim var ya. Bu normal değil bu oyun işler ya.
Kapı açıldı ha, sağ alt.
Aa ölüyorum kanka, şaka mı yapıyorsun?
Kadar aldın?
3,5 milyara. Bak geçen sordum Antalya'da milyona kadar dediler.
Bir 10 bin var.
22 bin lira.
Öldü. Sağ alt öldü.
Pencere.
Dönmüş burada.
Kesin.
Ya double door ya tek kapı.
Evet burada.
Oynuyoruz ya biz bu oyunu.
Hayatımda ilk defa 16'ya 9 oynuyorum. Sırf video için. Bura.
Ya sik tövbe.
Bomba önüme düş.
Ananı var ya.
Tamam dur. Oğlum harbi kafaya gidiyor ama 16-9'da sanki lan. Eagle'ı vardı sanki.
AWP çektim salağa, AWP çektim.
Nereye bakacaksın ona göre atacağım smoke.
Double door. Pencere at.
Şey. Be careful Emirhan. Aç geldi geldi. Bura ora bura. Yandı lan yandı. Oo, içinde patladı bomba.
Aptal herif ya. Sabahtan beri salak salak oynayıp duruyor ya.
<laughs> My dick yazmış adam kanka. Niye öyle yazdı?
Kime yazdı acaba? Sana mı yazdı, bana mı yazdı?
Bilmiyorum. Nereye? Aynı yere mi bakıyorsun?
Aynen öyle.
Burada yine.
Oh!
Biri sağda sağda. Oho!
Oğlum City random sıktım. Adam ol lan böyle kayı. Salak herif seni.
Ama biz bu maçı kaybetmiş olabiliriz.
İmkanı yok, gel. İkimiz de alttan çıkıyoruz, tamam mı, gel.
Tamam. Ama bence alttan çıkmak hata ya. Glow'um var. Yakına gitmem daha mantıklı. Sen alttan git, aynı taktiği yakala. Evet yaklaş.
Alttan derken soldan mı?
Sol alttan git sen.
Peki. Peki. Şimdi salak bir vuruş yiyeceğim, ağlayacağım şimdi bize. Üstüm var, üstüm var, üstüm var.
Ben yedim kanka. Biri pencerede. Pencere pencere.
Ya adamın ayağını mayağına bırak. Bu USB'si adamı öldürdüm. Nereye uçtu amına koyayım ya? Ay ananı. USB'si alsaydım salağa vururdum ya.
Kapıdan. Kapıdan git. Bok vurdun adamın kafasına eğim almadın ki.
Lan USB'si olsaydı alırdım.
Çıldıracağım ama kanka biri yarı can.
Arkadaşlar bu taktikle kazanmanızın kazanmamanız. Yakın lan, sis attım yere bak. Nasıl kuracağız?
İkisi de mi orada?
Bir tanesi. Yakın bir tanesi bu arada bana.
Tamam doğru bir.
Aa, adam HS attı kanka bana. Vur onu. Helal. Kur.
Canım bir bekle.
SSC'si vardı onun sanki. Tamam bekle, SSC'si vardı onun. Burada base'inde. Kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim.
Hiç gösterme, SSC'si var.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Onunu aklım çıktı lan. Gösterme, alırsın. Çözeceğin çık. Duydun sesini. Çözüyor. Çözüyor çözüyor. Emo sen nereye kurdun? Helal.
Rahat. Nerede bombayı bana at bari, soldan gideceksin.
Ya bu ne kanka? Biri pencerede tarafında. Üstte. Aynen. Aa! Emirhan yapma.
Ananı sikeyim.
Geliyor geliyor geliyor. Kaçtı. Orada önünde. Önünde. Ha, orada değil bence ya. Sol açtı kapıyı.
Sağ solunu sikeyim bunların ya. Aptal herif ya. Abi sağ sol atarken vuramıyorum. Nasıl vurayım?
Normal basılı tutacağım.
Kayı 0-10. Senin ananı sikmezsen bu maç.
Üstten çıksana. Üstten çıksana. Üstteki adam nasıl vuruyor? Allah aşkına git bir bak.
Orospu çocuğu seni.
Bana bir flickler atıyor adam.
Yanıcı attı eleman.
Bak bak. Üstte biri.
Nasıl yani? Nasıl yani Arda? Neyi bekliyorsun kanka daha? Kayının anasını sikeceğim bu maç. Senin o ananı sik.
Kanka ben bu adamla kötü şeyler duyuyorum.
Ezan okunuyor, beni günah sokuyor.
Bu adam bu maç beraberlik verirsin. Bu adam sıkıntı var. Helal.
Ya ananı yolunu sikeyim.
Bak çıkışa bak şimdi.
Üstünde. Hala üstünde.
Gördüm.
Salağın pustu yere bak. Nasıl çıkacağım buradan? Bomba attı. Gösterme. Yapma.
Helal lan. Uuu, elim ayağım titriyor.
Benim nasıl titriyordu benim. <laughs> Sana o kadar söyleyeyim.
Hadi Arda, hadi Arda. Yelek şu salaklar hadi.
Lütfen ya.
O sarılı var ya sarılı. Orospu. Kapıyı aç direkt, direkt kapıyı aç.
Yok ben açmayacağım. Yavaş, çok yavaş oynayacağım.
Aa.
Üstte bence o. Üstte.
İki canım var. İki canım var. Ya AWP'si var. Sağ sağ sağ. Bombayı kur oğlum. Arda!
Ne oldu lan?
Aklımı aldın oğlum.
Rahat ol oğlum. Baba var burada, sen ne?
Aynen adam vuruyordu seni.
Silah istiyor mu? Param var çok.
At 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 Allah aşkına at.
Ne atayım?
At bir şey çabuk.
Çabuk bir şey iste.
At AK AK. Senin ananı siktim kayı, gel buraya. Sonra sana
Oğlum ne maç oldu?
gel itin doğurdu seni gel.
Bu ne kanka? Bu ne bak? Yırtacağım üstümü. AK aldı geliyor. Kapıdan dolaşıyor. Arkan olabilir. Sağın olabilir üstün. Geldi geldi, pompalısı var.
Piç!
Allah'ım ağlayacağım.
Ananızı sik.
Beni bir vuruşu var şu kayının.
Orospu çocukları. Lan sana onu diyorum, kayı beni de vuruyor aptal amına kodumun yaşlı bunak piçi. Amına kodumun doğurdu. Lan Nova 2 oldum. Ananı sikeyim.
Ya yeter, ben niye atlayamıyorum ya?
İşte bu dostum.
Ya bıktım ya. Geri zekalı kayı ya.
Yes, geliyorum Arda.
Üstümü başımı yırttıracaktı bana. Lan kapıyı açtım. Bir çıkışı var. Yürüyerek sıkıyor bana kanka Mac 9'la.
Salak salak.
Full ace attı ha. Kafam patladı anasını satayım. Ya bu kötürüm Nova 2 oldu. Ben niye atlayamıyorum ya?
Yes.
Bıktım ya. Of ya of.
Yes be yes.